Merhabalar. Kanserle devam ediyoruz. İlk tanımları görmüştük. Şimdi biraz daha tanım gibi gidecek. Ondan sonra genlere, ondan sonra kanserdeki yolaklar gelecek. Ee, sırayla devam edeceğiz. Anlatacak çok şey var zaten kanser olunca. Şimdi belki duymuşsunuzdur, bu kanser hücreleri şeker çok tüketiyor. Ee, şeker yiyince kanser hücrelerini besliyor gibi şeyler e, var. Evet, çünkü kanser hücreleri metabolizması çok hızlı ve normal bir hücreden yüz kat daha fazla şeker tüketebiliyorlar açıkçası. Ama hiç şeker almazsan da bu sefer diğer e, dokuların da e, şekersiz kalır falan. Onun için a, o konuda tam olarak şey nedir bilmiyorum. Hani tıbbi açıdan ne deniyor bilmiyorum. Ancak e, buna Warburg, Warburg nasıl okursanız etkisi deniyor. Şimdi normal bir hücremiz olduğunda bu başkalaşmış doku, yani başkalaşmış doku derken ne diyoruz? <clears throat> Fonksiyonunu yapan, kendi e, halinde, kendi dünyasında yaşayan organlarımız, dokularımıza başkalaşmış doku diyoruz. İşte karaciğer mesela kendi işini yapıyor, böbrek kendi işini yapıyor. Ama embriyonik kök hücre ise, yani döllenmiş yumurtaysa ve eşey hücreleri ise bunlar e, başkalaşmış değil. Çünkü her hücreye dönüşebilir. Eğer başkalaşmış bir dokudaysak ve bu dokuya glukoz geliyorsa, esas şeker kaynağımız, bu doku glikolizle cevap verir. Yani glikozu parçalama e, yolağımıza girer. Buradan ne olur? Piruvat oluşur. Sonra iki tane yol var. Birincisi oksidatif fosforilasyon, oksfos yazıyorum. Oksidatif fosforilasyon. Diğerine laktat oluşmasına sebep olan e, oksidatif olmayan e, şey yolak. Şimdi bu e, dokularda glikolizde oksidatif fosforilasyona gider. Çünkü bu yolakla glukozdan gelen bütün e, ham maddeyi e, elementlerine bölebiliyorsun. Yani enerji açığa çıkıyor, karbondioksit açığa çıkıyor ve su açığa çıkıyor. Ama burada tam olarak parçalamıyorsun. Ve e, öyle olunca aslında inefficient bir kullanma oluyor ve biraz da laktat birikimine sebep oluyor. Şimdi bizim normal hücreler bunu tercih ediyor. Şunu da şöyle takayım.
Şöyle diyelim. Bunu tercih ediyor mu? Bunu da edebilir. E, nasıl? E, şey durumlarında oksijen azken laktat e, durumuna geçebiliyor. E, evet, ya kullanılmayan bir şey değil. Ama tercih edilmiyor o kadar. E, ama bizim de o şeylerde ne oluyor? Tümör dokusunda ne oluyor? Glikoliz geldik. Burada çoğunlukla işte laktata gidiyor. Ya çünkü sanırım arkadaşın şey yapma derdi yok. Yani orada dokuda, dokudaki işlevi yapmak, işte dokunun gereklerini yerine getirmek efendim öyle bir derdi yok. Tek derdi çoğalmak. Mesela büyümek gibi de bir derdi yok. Normalde hücremiz e, önce büyür, e, her şeyini yapar içindeki. Ondan sonra bölünmeye kalkar. Ama kanser hücreleri ne yapıyor? Hiç büyümeden pıt pıt bölünüyorlar. Pıt pıt bölünüyorlar yani. Hiç başka bir gailesi olmadığı için böyle bir şey kullanıyor olabilir. Ama buna Warburg etkisi diyoruz. İşte deniyormuş. Kanser hücreleri embriyo hücrelerine benzer diyor. Glikoz alımı normal hücreden yüz kat daha fazla. Enerji üretmektense diyor yapı taşlarına çeviriyor diyor. Burada öyle demiş ama ben şimdi Krebs çemberi enerji üretimi konusunda bir felaket olduğum için daha e, detaylı güzel açıklamalar size yapamadım ama e, o konuya da geleceğiz tabii ki. Çanta berbat oldu. Niye böyle olmuş ki bu? Hı. Ne güzel sildim şimdi. Evet. Şimdi kanser hücreleri strese ve D N A hasarına dayanıklıdır. D N A hasarı olduğunda bir hücrede ne olur? O hücrenin bölünmesini engeller. Kendi kendine engeller bunu. Çünkü e, o D N A'daki hasarın aktarılmaması gerekiyor yeni hücrelere. Ancak hı, ve bu süreç ne, ne deniyor? Apoptoz. Programlı hücre ölümü deniyor. E, normalde hücre bölünmesi ve apoptoz oranları birbirine denk veya oranlı şekilde devam ediyor ve buna homeostaz deniyor.
Bu hücrenin sağlıklı ve e, dengeli bir yaşam sürdüğü zamanki hali. Homeostazda ne oluyor? beş tane hücre vardı. Şöyle yedi tane yaptım mesela. E, yedi tane hücre oldu ama e, belki eski hücrelerden iki tanesi apoptozla gidiyor. Ve böylece hücre sayısı eşit kalıyor veyahut da denge, kontrollü bir şekilde artıyor. Şimdi tümörlerde iki şey olabilir. Birincisi apoptoz azalabilir. Apoptoz azalırsa ne olur? Hücre sayısı artar. Ya da hücre bölünmesi artabilir. O zaman yine hücre sayısı artar. Kanserlerde olan şey bu. Yani ya hücrenin daha fazla bölünmesine sebep olacak bir mutasyonu oluyor ya da apoptozu engelleyen bir mutasyonu oluyor. Şimdi kanser hücrelerinde apoptoz yerine daha kötü bir e, ölüm şekli var. Nekroz, bu dokuya hasar veren bir ölüm şekli. Şimdi bu kanser hücresi böyle böyle çoğalıyor ya. Böyle çok çoğaldığı zaman ve içinden damar geçmediği için bunun, yani damarlaşmaya henüz başlamadıysa, mesela damar şuradan geçiyor diyelim ki. O zaman ne oluyor? Kılcal damarlar bunlara ulaşıyor ama şuradaki hücreler oksijensiz kalıp ölmeye başlıyor. Ve bu böyle bir kitle, içinde ölü hücrelerin olduğu bir kitle oluyor. Ve buna nekroz deniyor. Nekrozis. Bu apoptoz gibi bir şey değil. Apoptoz dengeli hücre ölümüydü. Bu e, e, dengesiz veya programsız hücre ölümü. Ne farkı var dersem, apoptozun sonunda parçalanan hücrenin bütün yapı taşları tekrar kullanılıyor. Ne bir nevi recycle, geri dönüşüm yapılmış oluyor. Nekrozda ise parçalanıp orada kalıyor ve yani bir hücre parçalanıp kalırsa ne olur? O noktada enflamasyon olur. Yani bağışıklık sisteminin hücreleri oraya üşüşür, akın eder. Sonra sitokinler artar ve bu da bizim için bir hastalık demek, doku hasarı demek. Ee, o yüzden tercih edilecek bir şey değil. Ama kanser hücreleri çok da yani takmıyor böyle bir şeyi. Sonra bir de bölünme limiti denen bir şey var. Ee, normalde, normal hücrelerimizde. Normal hücrelerin bir bölünme limiti var. Ona e, nerede görmüştük? Daha önce telomerlerde görmüştük. E, telomerler her bölünmede kısalıyordu hatırlarsak. Ve e, kısalıp belli bir kritik noktadan az olduğu zaman da hücre bölünmeyi durduruyordu. Buna Hayflick limit deniyor.
Şimdi bu telomer ve burada da e, genler var. Ve şurada sentromer var. Burada tekrar kromozom devam ediyor. Bu bir kromozom. Her bölünmede kısalıyordu bu. E, şimdi telomer konusuna girmiyorum. Daha önce anlatmıştım bir yerlerde. Kısaldı. Bu noktaya geldiği zaman kritik nokta bu. O zaman hücre bölünmeyi durduruyor. Çünkü artık D N A hasar riski var. İşte e, kanser hücreleri e, buna engel oluyor. Nasıl engel oluyor? Birincisi, telomerazı tekrar aktive edebiliyorlar. Telomeraz aktivasyonu. İkincisi de A L T'yi aktive edebiliyorlar. A L T, Alternative Lengthening of Telomeres. Bu e, telomerazdan bağımsız bir şekilde telomerlerin uzamasını sağlıyor. E, telomerazı tekrar aktive ettiğinde de zaten e, telomerler kısalmaktan kurtuluyor. Şimdi burada bu olaya, yani e, hücrenin artık bölünmeyi durdurması olayına replikatif cell senescence diyoruz. Replikatif çünkü bölünmeyle alakalı. Cell hücre, senescence yaşlanma demek. Yani hücredeki yaşlanmayı senescence diyoruz. E, replikatif cell senescence deniyor buna. Bu yaşlanmanın temelinde olan şey. Yani hücrelerimiz yaşlandığı zaman organizma kendisi de yaşlanıyor. E, kanser hücrelerinin yaptığı şeye ise bypass deniyor. Bypass replikatif cell senescence, yani onu atlatıp e, geçebiliyorlar. Bu da kanserlerin bilindik özelliklerinden birisidir. Çok eski bir, yani artık çok eski oldu, bir makale vardı, Review Hallmarks of Cancer diye. Orada işte bir kanser hücresinin olmazsa olmazları gibi bir şey anlatıyordu. Onun sonra hatta e, revise edilmiş hali çıktı. Bulabilirsiniz. Yani böyle çok ansiklopedik bilgi şeklinde kanserlerle ilgili. Şimdi tumor microenvironment denen bir şey var. Bu da önemsel bir şey. Tümörün mikro çevresi. Ee, bu hani kanser çalışmalarında bayağı artık hani önem kazanmış bir konu. Şimdi sadece e, senin tümör hücren orada havada asılı durmuyor, yani onun etrafındaki doku da var ve o doku da onu desteklemeye e, yardımcı oluyor. Şimdi şöyle çizelim.
Bunlar epitel hücreler. Şimdi şunlar kanser öncü hücreleri. Burada kanser hücreleri oluşmuş işte. <clears throat> Nereden oluşmuş bu? Bu epitel hücrelerden oluşmuş tabii ki de. Hani burada bir tane hücre mutasyon geçiriyordu, sonra çoğalmaya başlıyordu ya. Bunlar ilk oluşan kanser hücreleri, öncüleri diyoruz demiş burada. Sonra bunlar böyle iyice çığırdan çıkmaya başlıyor. Yani daha e, advanced hücre haline geliyor. Advanced cancer cell gibi. <clears throat> Bunun dışında e, bunların etrafında neler var? Şimdi birincisi, şuraya yazayım. Tumor Microenvironment. Burada birincisi endotel hücreler var. Bağ dokusunun hücreleri. Normalde de epitel hücrenin <clears throat> altında olan destekleyici hücrelerden birisi o. <clears throat> Sonra fibroblastlar var. Yine bağ dokusunun bir hücresi. Fibroblast vücudumuzdaki en çok herhalde bulunan bağ dokusu hücresi kendisi. Sonra white blood cell, beyaz kan hücreleri. <coughs> Sonra buradan geçen bir damar var tabi. Hep beraber. <laughs> Sonra burada da bir de limfatik hücreler var. Yani lenf sisteminin hücreleri var. Ne oluyor? <clears throat> Burası da extracellular matrix'teyiz burada, bu arada. Ne oluyor? Buradaki epitel dokudan oluşan hücreler, e, kanser hücreleri daha da geliştiriyor kendini. Sonra bu kanser hücreleri işte endotel hücreye mesela e, yamanabilir veyahut da lenf sistemine, hani lenf bezlerine sıçramış deniyor. Ondan olabilir veya damara girip damardan başka yerlere gidebilir. Şimdi onu birazdan geleceğim. Tümör ilişkili fibroblast ve normal fibroblast demiş. Çünkü bunlar muhtemelen bu fibroblastların bir kısmı bu kanser hücrelerine destek olacak bir noktada. Ee, Evet. Şimdi e, kanser hücreleri yabancı ortamda hayatta kalmak zorunda. Yani bu doku mesela buradaydı ve buraya çıkmıyordu ama şimdi bunlar kanser hücresi olunca diğer hücrelerle yeni bir ilişki kurmak zorundalar ve yeni bir ortama girecekler. Burada yeni arkadaşlıklar edinecekler. Ve bu sürece de ne diyoruz? Metastaz diyoruz. Şeyin kanser hücresinin originate ettiği, yani başladığı dokudan başka bir dokuya gitmesine metastaz diyoruz. Şimdi primer dokuda oluyor. Ve başlangıç dokusu bu. Sonra başka bir yere gittiyse ona metastaz deniyor. Akciğerde mesela var diyelim ki. Onu anlamanın yolları var. İşte akciğerde e, primer akciğer tümörü mü yoksa başka bir yerin tümörü de akciğere mi sıçramış gibi. Bu süreç nasıl gerçekleşiyor? Az önceki gibi epitel hücrelerimiz var. Çizelim epitel hücrelerimizi. Epitel. Ee, bunun altında bazal lamina var. Yani bu hücrelere bir baz oluşturan, bir hani destek oluşturan bazal lamina var. Şimdi buradan önce bu, şöyle bir şey çizeyim. Bunun, e, bu epitel hücrelerinden işte e, kanserin öncü hücreleri oluşmaya başladı. Az önceki çizimde de vardı bu. Böyle bir şeyler oluştu. Sonra bir yandan da buradan geçmekte olan bir damar var. Buradan geçmekte olan bir damar var. Bu damarın içinde de damarın kendi endotel hücreleri var. Minik minik. Şimdi olan şey şu oluyor. Buradan hücreler kopuyor. Şuraya gelip böyle çıkmaya başlıyorlar. Sonra bu kapillere giriyor ama burada kapillere nasıl girdiğinin detayını vermemiş. Sanırım daha sonra göreceğiz yani bunu zaten.
Buradan giriyor. Sonra seyahat edip başka bir dokuda koloni oluşturmaya başlıyor. Oraya tutunuyor. Ama burada koloni oluşturması için önce ne yapması lazım? Buraya bir tane hücrenin gelip tutunması lazım. Başka doku diyeyim. Buraya bir tane hücrenin gelip tutunması lazım ve orada kendine bir yer yapması lazım. Hani micro environment vardı ya, onun gibi bir yer yapması lazım. Ondan sonra çoğalması lazım. Ondan sonra bir kitle oluşturacak. Şimdi bunun e, demiş ki bu bir multi-step process. Çünkü önce burada çoğalıyor, sonra damara giriyor, sonra yeni bir yerde. Bunların hepsi ayrı ayrı e, olaylar. Ve <clears throat> kan dolaşımına giren hücrelerin sadece binde biri hayatta kalıyormuş. Yani e, buraya giren hücrelerin çoğu ölüyor veya tutunamıyor gittiği yerde veya işte bağışıklık sistemi elemanlarına yakalanıyor. Ama binde birinden bile bir tanesi tutunduğu zaman işte metastaz oluyor. Şimdi bir de şöyle kötü bir şey var. Az önce fibroblastlar demiştim ya, bağ dokusu hücreleri. E M T denen bir şey var. Biraz bayağı baş belası. Epithelial Mesenchymal Transition. Şimdi epitel hücre, epitel hücreler. Mesela organ, organlardaki fonksiyon yapan hücreler. Mesenchymal ise bağ dokusunun hücreleri. Ve bunların en çok olanı işte fibroblast. Bu hücre epitelken fibroblasta dönüşürse eğer, işte o zaman puh, kopup gidiyor. Yani böyle artık durdurak tanımayan, sınırları zorlayan bir hücreye dönüşüyor. Çünkü bağ dokusu hücresi her yere tutunabiliyor. Yani bütün dokularında zaten senin bağ dokusu hücren var destek olmak üzere. Onun için de mesela bir karaciğer hücresi gidip <laughs> dalağa tutunamaz belki ama bir fibroblast hücresi dalağa da tutunur. Çünkü mesela bir yerde bir yaralanman olduğu zaman falan da bağ dokusu elemanları gidiyor. Onun için onlar çok zorlanamıyorlar. Zorlanmadıkları için daha kötü bir aşamaya geçiyor. Epithelial mesenchymal transition'a giren e, şey kanser e, bir tık daha e, tehlikeli hale geliyor. Sonra bu buradan çıktı. Bu da yeni dokuya girdi ya. Buna da invazif tümör deniyor. Ya burada kullanılan terim bu invazif. İnvazif böyle bir şeye zarar ver, zarar vererek böyle şey yapmak gibi.
Böyle yıkıp dökerek ilerlemek falan gibi anlamına geliyor. Ee, invazif tümör dendiği zaman da işte o işte yakıp yıkarak başka dokulara da gidecek demektir. Ee, bazen patoloji raporlarında yazıyor invazif diye. Ee, işte iyi huylu tümörse mesela invazif olmuyor. Olduğu yerde duruyor. Şimdi bu dolaşımda gezen hücreleri de circulating tumor cells, yani C T C deniyor. Circulating tumor cells da böyle tanıda falan, hani kanser tanısında falan e, gündeme gelen bir şey. Çünkü hani kanda dolaşan kan, kanser hücresini detect edebilirsen belki erken tanı olabilir diye düşünülüyor ama o konuda ne kadar ilerlendi bilmiyorum. Yani hala daha e, biraz, çünkü kanda gezen hücrenin miktarı az oluyor. E, bunun için yakalamak zor olabiliyor. Evet, bu ders bu kadar. Bir sonraki derste kanser genlerini işliyoruz.